Sinem Öztürk'ün acı günü. Annesini kaybetti. Ünlü oyuncu Sinem Öztürk Uslu sosyal medya hesabından geçtiğimiz günlerde annesinin kansere yakalandığını duyurmuştu. Öztürk'ten acı haber geldi. Sinem Öztürk Uslu'nun annesi Ferhan Zuhal Öztürk vefat etti. Annesinin sağlık sorunları nedeniyle zor günler geçiren Sinem Öztürk, annesi Ferhan Zuhal Öztürk'ün sekiz aydır sağlık sorunlarıyla savaştığını ve kemoterapi tedavisi gördüğünü açıklamıştı. Annesiyle birlikte çektirdiği bu kareyi paylaşan ünlü oyuncu, annem Ferhan Zuhal Öztürk, sekiz aydır K M M L, kemik iliğinin kan üretmemesi, tedavisi görüyordu. Ayda bir iğneyle yapılan tedavi olumlu sonuç veriyor derken, bir anda akut lösemi denilen, A M L hastalığına evrildi. Üç gün süren bir yoğun bakım sürecinden sonra kemoterapiye başladık. İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde zorlu bir sürece girdik. İfadelerini kullandı. Annesi için kan ihtiyacı olduğunu da belirten Öztürk, bu süreçte düşen kan değerleri ve trombositleri yüzünden kan ve aferez trombosit bağışına ihtiyaç duyuyoruz. Tek seferlik değil, kan bağışlarının sürekliliği önemli. Kanın kendini yenilemesi için. Annemin kan grubu sıfır artı. Diğer kan grubuna ait bağışçıların bağışları da bizim için çok önemli çünkü değişimle daha çabuk kendi grubumuzdaki kana ulaşabiliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese sonsuz teşekkürler. Dualarınızı eksik etmeyin. Kimler kan verebilir? Son bir yıl içerisinde dövme yaptırmamış, ameliyat olmamış ve altmış beş yaş altı bağışçılar. Bağışları sadece dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi Kan Merkezi'ne yapabiliyoruz, mesajını yazdı. Ünlü oyuncu Sinem Öztürk annesi Ferhan Zuhal Öztürk'ü kaybettiklerini sosyal medya hesabından duyurdu. Öztürk, Instagram hesabından acı haberi takipçileriyle paylaştı. otuz yedi yaşındaki oyuncu, annemizi kaybettik. Cenazemiz yarın ikindi namazından sonra Mudurnu'da defnedilecektir, açıklamasını yaptı.